Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'a Cevahir'in hapisten çıkamayacağını söyledi. Baran ile Dilan çok mutlu oldu ve Miran'a sarıldı. Cevahir Baran'a telefon etti ve Cevahir daha bitmediğini söyledi. Gerçekten de Cevahir durmayacak. Baran Cevahir'e yardım eden kişiyi bulacağını söyledi. Baran ve Dilan birlikte ekmek yapıyor. Baran ve Dilan gerçekten harika vakit geçiriyor. Baran ve Dilan aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın. Baran ve Dilan yıldızların altında romantik şekilde dans edecek. Baran Dilan'a olan aşkının her geçen gün daha da çok büyüdüğünü söyleyecek. Baran ve Dilan'ın bu mutluluğu bozulmasın. Kudret artık susmasın ve Hasan'ın yaptığı kötülüklerin artık cezasını çekmesini sağlasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran ve Dilan bugünden sonra hep birlikte ve mutlu olacaklarını düşünüyor. Tabi Dilan'ın endişeleri var. Kudret Baran'ı arayacak ve kaçan korumanın bulunduğunu söyleyecek. Nusret'in ihanet etmesi için para veren kişi Hasan'dı. Baran Nusret'i konuşturmak isteyecek. Hasan hem Nusret'i öldürecek hem de Hasan Kudret'i durdurmak isteyecek. Umarım yarım akıllı Hasan Kudret'e zarar vermeye çalışmaz. Siz de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.